Sizinle konuşacağımız konu genel af üzerine olur.
Şu anda zaten şunu da söyleyeyim size, devlet aklı adı altında kimse bir projeye de sahip çıkmadı. Yani ne olduğu da belli değil. Sadece söylenen şu, bu taraftan gelen Sayın Bahçeli'nin söylediği, Sayın Erdoğan oradan girmedi, muhatap da almadı.
Evet.
Ee, Sayın Bahçeli açıklamalarında muhatap aldı. Koşulsuz, şartsız. Silah bırakacaklar, teslim olacaklar. Eminim o taraftan da gelenler diyordu ki neyin karşılığında? Ya bir şey karşılığında değil kardeşim. Biz kimseye bir şey verecek değiliz. P K K'nın kuruluş sebeplerine baktığın zaman biz onun yanına yöresine yaklaşmayız. Bizim, tekrar söylüyorum, şeklimiz, şemalimiz belli, cumhuriyetimiz belli. Anlatabildim mi? Cumhuriyet belli. Nasıl kurulduğumuz belli, felsefemiz belli. Burada ayrı gayrı yok. Burada bir millet var, Türk milleti. Onun içinde yaşayanlar. Biz kimlik siyaseti yapmıyoruz. Yapılmasını da istemiyoruz. Kimsenin de bu konuda bir sorun olduğunu düşünmüyorum ben.
Genel af gelir mi peki hocam?
Genel af dediğiniz biliyorsunuz beşte üç çoğunluk olur. Meclise ait Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Şu şartlarda gelmez. Genel af dediğiniz zaman eğer ellinci yıl, Cumhuriyet'in ellinci yılı bir genel af gibi düşünüyorsanız o yüzüncü yılda belki bir ihtimal ama çok siyasi olarak karışıktık. Ee, pek e, onun mümkünlüğü olmadı. Özel af veya affa benzer bir model düşünülüyor ama tabii bu şimdi bir paket çıkacak. onuncu paket gibi düşünülüyor da farklı bir isim diyorlar. dördüncü strateji belgesinin birinci paketi gibi. Tabii paketlerle de işi düzeltemiyorsun. Ee, orada tabii ne olacak onu görmek lazım. Ee, infaz üzerinden bir düzenleme yapılır diye düşünüyorum ama bunun e, kapsamı ne olur bilemiyorum.
Kapsamı ne olur?
Yani şu, şu, beklenen şu. Şimdi o tarafın beklediği şu. Öcalan'ı serbest bırakın. Serbest bırakın derken belli koşullarda.
Eyvallah.
Ve sadece Öcalan değil, Öcalan'la birlikte bu süreçte tutuklanan, mahkum edilen kimse ne varsa.
Teröristler.
Böyle bir şeye girdiğin zaman zaten bunu yaygın hale getireceksin. Ama ben hukukçu olarak bunun altyapısının sadece kanun değişikliği mümkün olmayacağını düşünüyorum. Abdullah Öcalan bakımından. Abdullah Öcalan şu anda infaz kanununun yüz yedinci maddesinin on altıncı fıkrası gereğince koşullu salıverilmeden yararlanmaksızın içeride. Tecrit başka bir şey bak.
Evet.
Yani o hükümlünün, mahkumun hakları başka bir şey. Orada tartışma yapabiliriz bak, ayrı bir konu. Ama bırakalım dediğin zaman onu bir polemiğine tartışmasına giriyoruz. Şehitlerin yakınlarına, gazilere soracaksınız, millete soracaksınız. O işler kolay işler değil. Yani ona, ona benim şu anda e, bir söz söylemem doğru olmaz. Sadece e, hukuki altyapısının olmadığını söylüyorum şu an.
Şu yüzden sordum hocam. Yani biliyorsunuz gazetecilere gözaltı yapıldı. Suat Toktaş, Halk T V Genel Yayın Yönetmeni tutuklandı. Cezaevine gönderildi. Ümit Özdağ keza e, cezaevinde şu an. Acaba e, bütün bunlar toplum içinde, hani altyapıdan bahsediyorsunuz ya. Ha evet, toplum da bunu istiyor denilsin diyerek mi?
Ama ben şöyle söyleyeyim size, şurada notumu da almışım. Mesela demin kuruluş sebebi veyahut da Varlık sebebi nedir sizce? Ben size sorayım. Belki cevap vermek istemezsiniz. Ben size söyleyeyim. Terörlük. Aldı destek. Açık açık da bunu zaten yerine getiriyorsunuz. Şimdi Dem, Türkler, Kürtler, Lazlar, Çerkezler için varsa ki öyle söylüyor. Türkiye'li bir e, yapısının olduğu ifade etti. Hiçbir zaman gösteremedi. Ya ben şunu söylüyorum. Mesela madem Dem halkı düşünüyor, soruyorum ya Muş'ta, Hakkari'de, Cizre'de kaç onkolog doktoru var? Kaç kardiyolog var? Kaç kalp cerrahı? Onlar bana söylesinler. Birinci, ikinci, üçüncü derecelerde yoğun bakım var mı? Kaç çocuk orada? Onların seçildiği yerleri söylüyorum. Uzaktan eğitim öğrenime yazılmış. Bunlarla ilgilensinler, bunları anlatsınlar. Sorduğunda bir şey cevap alamıyorsun. Varları yokları bu mesele. Şimdi eğer bu meseleden siz özelliğe, federasyona veya Avrupa özellik şartı yerel yönetimlerde gibi gibi yerlere gitmeye çalışıyorsanız, ben diyorum ki Sayın Bahçeli de aynı fikirde. Kapı kapalı kardeşim. Devlet aklının işleyebileceği bir şey var. Barış, huzur kim istemez? Herkes barış. Ama Kürdün bir sorunu yok. Kapalı çarşıda dükkanı olan, Ege sahillerde, Akdeniz sahillerde otelleri olan, işletmeleri olan insanların bir sorunu yok. Ha siz orayı belki diyebilirsiniz. Feodal yapı devam ediyor, o oluyor, bu oluyor, bir takım sorun var. Niye gelmiş zaten buraya? Batı'ya niye gelmiş? Niye batıdaki oraya gitmiyor? Ben şunun yanındayım. Ben diyorum ki samimi olmak lazım. Ne istiyorsunuz? Başta bunu sordum ama artık e, bunlar geçti. Sayın Bahçeli'nin açıklaması da net. Şartsız, yani koşulsuz şekilde silah bırakacak. Bunun başka yolu yok. Hani silah bırakacaklar derken Türkiye memleketi içinde biz terörü hallettik diye düşünüyorum. Terör her zaman aktiftir. Değişik kollardan gelir eder, ona yapacak bir şey yok. Hayat aktif. Güvenlik niye var? Polis niye var?
Geçtiğimiz hafta DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit konuğumdu hocam ve şöyle dedi. Eğer ki silah bırakma çağrısı yapılması gerekiyorsa bunun için önce Öcalan'la örgüt görüşmeli dedi.
Bir şey söyleyeceğim. Görüşüyorlardır. İşte haberleşiyorlar. Gidip geliyorlar. Yani Demler kimi temsil ediyor? Beni temsil etmiyor. Siz de temsil etmiyor. Demler bir siyasi parti olarak hareket etmiyorlar şu anda. Giden demin milletvekillerinden bahsediyor.
İmralı heyetinden bahsediyor.
Yani İmralı heyeti deniyor. Ben yokum o heyette. Onlar var. O komünikasyonu sağlıyordur. Devlet takip ediyordur tabii ki. Ya bir şey söyleyeceğim size. Ne yapacak yani? Davet mi verecek? Veyahut da konuk bir listesi var da onlara bir konuşma mı yapacak? Öcalan ne yapacak ya? Ne olacak ya? Ne bekleniyor? Ben ne diyorum ya? Bunların bir şeyi yok, anlamı yok. Sözü Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türk milleti söyler. İki yolu var diyorum. Bir barışçıl olanını söyledim size.
Başkan Trump, Sayın Cumhurbaşkanı da bir iki defa sorun yaşasa da görüşüp belli hususlarda anlaşabiliyorlar. Çünkü Biden'la aramız çok kötüydü.
Evet, kötüydü.
Bize davranışı kötüydü, her şey kötüydü.
Tavrı kötüydü.
E şimdi uluslararası alanda duygusallık olmaz. Çıkarlarım, menfaatlerim vardır. Bence devlet aklının işleyeceği yer burada hiçbir şekilde konumlanmalı. Ben öyle öğretiyorum. Değil. Ya Amerika ile oturup bu meseleyi çözeceğiz ya da kendi göbeğimizin bağını kendimiz keseceğiz kardeşim. Peki. Şimdi yapacak bir şey yok.
Yavaş yavaş reklama gideceğim ama.
Ama şunu söyleyeyim size.
Buraya.
Bu memleketi, milletin evlatları şunu bilmeli. Biz eşitiz kardeşim. Bizim ırkımız, etnik kökenimiz, dinimiz, mezhebimiz üzerinden yapacak bir ayrımımız yok. Vatandaşlık temelli burası. Cumhuriyet kurulduktan sonra da öyle oldu. Teba değiliz. Kimsenin de emrinde değilsin. Özgür yurttaşlarız. Bütün mesele bu. Anlatabildim mi? Siyasetin de yapacağı hizmet siyaseti. Kimlik siyaseti değil. Hizmet siyaseti yapacak. Hizmet, hizmet yapacaksın. Milletin beklediği sorunlarını çöz. Çözemiyorsan sandık orada, halk orada. Yani çözemiyorum de git oraya sor. Onlar ne, ne, ne karar vereceği en iyi halk bilir.
Evet, birazdan geleceğim. İmamoğlu'yla yavaş yavaş geleceğim ama reklama gitmeden önce Ümit Özdağ konusunda konuşmak istiyorum sizinle. Çünkü Ümit Özdağ e, daha çok Zafer Partisi sosyal medyada şöyle bir propaganda başlattılar. E, süreci baltalayacağız dediler ve sonrasında Ümit Özdağ'ın da gözaltına alındığını ve daha sonrasında Silivri cezaevine gönderildiğini öğrendik. Ve Özdağ da diyor ki benim herhangi bir e, kötü anlamda bir propagandam yok diyor. E, ne dersiniz siz?
Şimdi benden <laughs> her doğru her yerde söylenmez ama gerçeği derken benim kendi zaviyemden gerçek. Sayın Ümit Özdağ bir siyasi partinin genel başkanı, muhalif. Elbette dışarıda olması lazım. Önce onu koyalım, tamam mı? Dokunulmazlığı yok, milletvekili değil. Ama tutuklanmasının dayanakları arasında gösterilse de esas sorun Kayseri değil.
Hı.
Sayın Cumhurbaşkanı Mersin'de bir konuşma yaptı. İl kongresinde. Orada bir seksen yıllık tek parti iktidarı faşizminden bahsetti. seksen yılı koyduğunuz zaman bin dokuz yüz yirmili yıllara gidiyor. Sayın Özdağ da Antalya Çalıştayı'nda zannediyorum.
Antalya?
Buna cevap mahiyetinde olacak ama kabulü mümkün olmayan, içerik olarak da katılmadı bir takım ithamlarda bulundu. Bu ithamlar ağır. Her ne kadar tutuklama Cumhurbaşkanlığı hakaretten çıkmasa da biliyorsunuz bir başka mevzudan evet, çıktı bu Kayseri şimdi zaten şu anda milletin başının derdi kamu barışına karşı suçlar.
Evet.
Bu işte iki yüz on altı, iki yüz on yedi, bir de iki yüz on yedi ağımız çıktı biliyorsunuz. Halkı yanıltıcı bilgi ne olduğunu anlayamıyorsun. Ya kime göre doğru, neye göre doğru açık. Çoğulcu, çoğulcu ortamda ifade hürriyetinde olur mu? Kimin doğrusu? Dezenformasyon başkanlığının veyahut da iletişim başkanlığı olur mu öyle şey?
Muhalif, çok seslilik, tez antitez çatışmasından yeni fikirler ürer. Öyle gelişirsin.
Doğrusu budur.
E şimdi bir de etki ajanlığını yarın bir gün çıkarma gayretindeler. E yani iyice sıkıyorsun. E, terörle mücadele kanunu yedinci maddesinin ikinci fıkrasını biliyorsunuz. Terör örgütünün propagandası. Eskiden sadece propaganda yaptı. Suçlu sözde onu e, zorlaştırdık. Ama kolayca kullanıyoruz. Cumhurbaşkanlığı hakaret. Biliyorsunuz yeni yönetim sisteminde Cumhurbaşkanlığı hakaret maddesi iki yüz doksan dokuzuncu madde değil, yüz yirmi beşinci madde olmalı. Başbakan yerine. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde sembolik Cumhurbaşkanlığı parlamenter sistemdeki Cumhurbaşkanlığı bitti.
Evet.
Şu anda yok. Yarı başkanlık da yok. Biraz sonra konuşacağız. Ekrem İmamoğlu Yavaş meselesinde e, bizde icracı hükümet değil. Bizde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi var. Bunlar zorluyor insanlar. Yani soruşturabilirsin. O da baskı oluşturur ama o adli kontrol ve tutuklama tedbirleri anayasada, kanunda, kitapta olduğu gibi uygulanmıyor.
Hı.
Borlayan sorunu da değil. Yakalama, gözaltına almada. Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Bana sorarsın. Tedbir değil artık bana.
Normalde.
E ya tedbir bak bana sorarsın. Yüzlerce kez yazmışım, konuşmuşum.
Hı hı.
Dilimde tüy bitmiş. Ne yapayım? Ne yapabilirim? Ben ne yapayım ben şimdi? E, siyasiler de konuşuyor, bakan da konuşuyor. İşte biz bunu doğru uyguluyoruz, uygulayacağız. Ama bakıyorsun örneklere, iki sorun var. Bir, bağlı olduğun İnsan Hakları Avrupa Sözleşmesi'ne iki protokollere, anayasaya, kanuna uygun değil. İkincisi de eşit değil. Orada öyle uygulama, burada böyle uygulama.
Evet.
Şimdi mesele sadece Sayın Özdağ meselesi değil. Bak Sayın Özdağ ile milliyetçilik duygularında buluşuruz. Ama yöntemlerimiz farklı. Ben daha farklı bakan bir insan. Ama bir siyasi partinin genel başkanı böyle tutuklanmaz kardeşim. Sözlerinde sıkıntı var. Soruşturma açtır. Ama bana sordular o gün, dediler ki efendim dediler buradan tutuklama çıkmaz. Dedim ki ya çok dosyaya girdim çıktım. Yani Ankara'dan alıp geliyorsun, ne olacak? Anlatabildim mi?
Evet.
Ya, tutuklama tedbiri bizde adli kontrol tedbiri sıkıntılı. Mesela Özlem Gürses gazeteci değil mi?
Evet.
Elektronik kelepçeyle nerede duruyor? Ev hapsi. Ev hapsi yanlış. Çünkü bu bir koruma tedbiri. Koruma tedbirinin tatbik sebebi nedir biliyor musunuz? Bütün millet anlasın diye söylüyorum. Anlaşılabilecek bir de. Adaletten kaçma veya delil karartma ihtimallerinden birisinin en az olduğunu gösteren somut olguları gösteren somut deliller lazım. Yani Özlem Gürses veya Ümit Özdağ delil karartma. Ya zaten bunları söylediği sözlerden dolayı almışsın. Toplanacak bir delil yok ki.
Neyin delilini karartacak?
E yani adaletten kaçma, yani şeyde pasaport kuyruğunda beklerken veyahut da havalimanında beklerken veya tekneye binmiş botta efendim işte kürek çekerken yakalanmıyorsun ben.
Peki.
Şimdi bak bunlarda sıkıntı var. Bunları görüyoruz. Ama Yapacak da bir şey yok. Virgül koyuyorum. Yani hukuku, bak, hukuk olmadan hiçbir şey olmaz. Hukuku yerli yerine oturtacak. Bu Sayın Cumhurbaşkanı için de gerekli, AK Partililer için de gerekli, bizim için de gerekli. Benim sözde FETÖ döneminde söylediğim meşhur bir söz vardı.
Nedir o?
Hukuk ve yargı bumerangtır. Onunla fazla oynamayacaksın. Çünkü bumerang attığında kime değeceği belli olmaz. Yani adın hukuk devleti, hukukun evrensel ilke ve esaslarına inandığını söylüyorsun. Daha gelişmeci, daha hukuki, daha demokratik olacağım iddiasıyla yola çıkmışsın. Daha çok yatırım alayım diyorsun. Ya o zaman sen hukuk güvenliği hakkını teşmil edeceksin herkese.